Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün yapacağımız işlem e, aracımda e, mercekli far var. Bu merceklerin içine led döşemeyi düşünüyorum. Kumandalı led almıştım. Daha önce parklarda bağlıydı bu. Bu kumandalı ledlerin de iki türü var. Bir tanesi R F olan, yani radyo frekansı ile çalışan, bir tanesi de I R yazan, yani kızılötesi ile çalışan. Kızılötesi ile çalışanlar için aracın karşısına geçip de değiştirme yapabiliyorsunuz. Açma, kapatma, renk değişimi vesaire. Ama R F olanlarda aracın içerisinden de kontrol edebiliyorsunuz. Onu nereden aldığımın linkini de koyarım. Ben çok memnunum ondan. Ee, zannediyorum da otuz lira otuz beş lira bir fiyatı vardı. Ben alalı çok oldu ama muhtemelen aşağı yukarı aynı fiyatlardadır, değişmemiştir. Onun da linkini koyacağım. Bu işlem için farları sökeceğim. Eve çıkaracağım. Araç ikon araç olduğu için e, normalde park ampulleri yanmıyordu. Onu ben daha önce bahsetmiştim bir videomda. Elektrikçi bir hat çekmişti. O hattan yararlanarak o ledleri merceğin içine uygun bir yere yerleştireceğim. E, bakalım nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. Ben daha önce bunu e, Mitsubishi'nin bir aracı var. Lancer diye. Lancer e, ama son çıkan kasası. Evolution versiyonu olan değil. Köpek balığı kasa diyorlar galiba ona. Onlarda görmüştüm birkaç araçta, çok hoşuma gitmişti. Bu da kumandalı olduğu için istediğin her rengi ayarlayabiliyorsun. Bakalım benim aracımda nasıl duracak. Şu an gündüz. O montajdan sonra gece de çekerim. Nasıl olduğuna bakarız.
Evet arkadaşlar, farı söktük, yukarı getirdim. Şimdi e, gündüz ledi olan araçlarda parklar yanmaz. Yani e, genelde boştur. Elektrik gelmez yani. Ben de e, bunu bilmediği, bilmediğim için elektrikçi şöyle bir köprü yapmıştı. Ben e, muayeneye girecektim. Şurada içerisinde siyah bir ince kablo var. O ince kablodan bir köprü alarak bu maviye bağladı. Bu park lambasının soketi. Yanmayan park lambası yanar bir hale aldı. Şimdi biz buradan yararlanarak buradan bir uzatma kabloyla içeriden şurada merceğin bulunduğu bölüme bir kablo çekeceğiz. Sonrasında oraya e, bu kumandalı Şöyle netlerse. Kumandalı olan led'i koyacağız. Yani merceklerimize istediğimiz ışığı vereceğiz. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak, deneyelim. Şimdi arkadaşlar mavi elektrik, kahverengi de şase. O yüzden siyah. Buradaki soyulu olan ince siyah. Bu şuradaki soketten geliyor. Bu muhtemelen gündüz ledine e, gündüz ledi şu şekilde çalışıyor. Parkları yaktığınız zaman ışık seviyesi, ışık seviyesi düştüğü için muhtemelen buradan gelen elektriği direkt parka bağladı elektrikçi. Buradan biz artı elektriğimizi alacağız. Buradan artı elektriğimizi alacağız. Buradan da fardan uzunların burası şase bölümü. Buradan da eksiği alacağız. İçeriden geçirip e, bu içeride bir e, yuva bulacağız yerleştirmek için. Şimdi arkadaşlar bu soketi keseceğiz. Şuradan ayırıyorum. Yani burası ek yeri. Daha şuradan biraz daha geriden ayırabilirim. Bunu buradan kesiyorum. Aynı uzunlukta buradan da kesiyorum. Bu şekilde kumandalı ledimizi aldık. Şimdi kablo bağlantılarımı şu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu yanında bir boşluk var da. Evet, merceğin yanında bir boşluk var. Şöyle kamerayla gösterebilirsem. Kabloyu görebiliyor musunuz? Oynatıyorum. Merceğin arasında bir boşluk var. Oradan içeriye saldım. Demirin alt tarafına denk gelecek şekilde. Bu şekilde direkt merceğe daha yakın olacak. Ampulü de engellemeyecek. Yalnız burada içeride serbest dolaşacağı için ses yapar mı onu bilemiyorum. Bu şekilde bir deneyeyim. Akşam karanlığında da ışığı göreyim. Ona göre karar veririm. Buradan geçirmekten bu delik e, çünkü ampul vesaire sıkıştıracağı için kablo kesilebilir. Kısa devre yapabilir orada. Işığı da engelleyebilir. Çanağın içerisine denk geleceği için. O yüzden buraya koymaktan vazgeçtim. Bu yandan geçirdim. Şimdi gördüğünüz zaman zaten e, böyle farı açtığınız zaman göreceksiniz. Şu yan tarafta böyle içeri, içeri doğru bir boşluk var. Oradan içeriye saldım.
Şöyle durduğu zaman da merceğin alt tarafına denk geliyor. Şimdi bağlantıları buradan gelen kablodan elektrik bağlantılarımızı yapalım. Daha önce söylemiş olduğum gibi şasiyi buradan alacağız. Elektriği de daha önceki siyah kablodan alacağız. Ben burada soketi falan da sökmüştüm kablolar rahat hareket etsin diye. Bir de ben daha önce led, e, uzun led ampulünü montajını yaparken fanı çok büyük olan bir model vardı. Onu zorlarken uzunların çanağını kırdım. Parçalandı yani, şöyle göstereyim. Bakın içine düştü, yamuldu. Onu da yapıştırmak için o, o bölümü söktüm. Kablo bağlantılarını yaptıktan sonra onu yapıştıracağım. Sonra toplayıp kapatacağım. Arkadaşlar bağlantıları tamamladık. Dediğim gibi siyahtan elektriğimi aldım. Şasiyi de buradan aldım. Elektrik verdiğim zaman yanıyor da. Bunda da problem yok. Şimdi kabloları toplayıp kapatacağım. Gece karanlığında nasıl görünüyor ona bakacağız.
Şimdi bunu da ayarladık arkadaşlar. Şimdi buradan yandan yine salıyorum içeriye. Bunu da yandan soktum arkadaşlar. Şimdi toplayalım. Ve araca montaja geçelim tekrar. Gece karanlığında nasıl göründüğünü size ayrıca çekeceğim.
Evet arkadaşlar, montajı bitirdik. Ee, gündüz çok belli olmadığı için çekmedim. Akşam karanlığında çekeceğim. Nasıl bir görüntü olduğunu size de göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, görüntüsü bu şekilde. Kumandadan istediğim rengi ayarlayabiliyorum. Bu şekilde mavi. Bazen tek taraf almayabiliyor. Bu R F kumanda. Ben ikisini de kırmızı yaptım. Şu an yeşil. Sarı renk. Şu an mavi. Gündüzlerinden çok belli olmuyor ama istersen çakar da yapabiliyorum. Bu şekilde renk kombinasyonu da var. İstersen de direkt kapatabiliyorum. Şu an kumandadan kapattım. Açtığınız zaman son kaydedilen şeyi de açıyor. Nerede kaydettiyseniz ondan.